Abi sen nasıl bir şey istiyorsan bizim çocuğa anlat abi. Ben anlamam çünkü. Hakan'ım abi ne diyorsa yap. Şimdi basit bir düğün davetiyesi olsun böyle çok şey şekileşemez. Arkaya abi. bir ejderha koyuyorum yengeyi kapacak böyle tamam. Yok gerek yok böyle daha sade. Ben anlamam abi düğün yerinin arkasına bir tane uzay mekiği böyle nasıl olur koyayım mı yok koyma böyle rakamlar sayılı herkes okunabilir şekilde Aa peki rakamları şöyle yazsak hani mesela 8'i 2 kök 2 işte 27'yi 3 kök 3 işte sin kare x çarpı aynen. kare. aynen düğün oturma düzenini de davetiyeden alınan puana göre yapalım oğlum mal mısın sen sade diyoruz sade ha okey nasıl bu iyi mi aynen gayet şık sen ne diyorsun usta yok ben anlamam çocuk bana anlatır sonra ben şunun fotoğrafını çekeyim bir. Bak tamam. Tamamdır. Kaç tane basalım bundan abi? Yok canım basmayacağız. Ben Whatsapp'tan göndereceğim işte herkese. 20 lira vereyim çocuğa. Uğraştı sağ olsun. Oo. Şişt, ne oldu oğlum sana? Anladı galiba. Neyi anladı? Taşak geçtiğini anladı muhtemelen.